Merhabalar çocuklar. Sizlerle kolay bir bölme işlemini birlikte yapacağız. altı tane uğur böceğini üç gruba ayıralım. Bir grupta kaç uğur böceği olur? Evet, şimdi iki tane uğur böceğini bir gruba aldık. Birinci grup. Evet, şimdi de ikinci grubu aldık. İkinci grup. Şimdi de üçüncü grubu oluşturduk. İkinci gruptan sonra üçüncü grubu da aldık. Altı tane uğur böceğimizde üç grup olduğunu bulduk. Şimdi bunu bir bölme işlemiyle de birlikte gelin yapalım. altıyı üçe bölelim. altıda üç kaç defa var? üç, altı, iki defa var. Şimdi de üç ile ikiyi ne yapıyoruz? Bölme işlemimizde üç ile ikiyi çarpıyoruz. üç kere iki kaç yapıyor? Evet, duyuyorum. Hepiniz bildiniz, süpersiniz. üç kere iki herkes biliyor değil mi?
Evet, evet. Çok doğru. üç kere iki altı. Evet, şimdi buradaki altıyı ne yapıyoruz? Çıkartmak için bölünen sayının altına götürüyoruz. Evet. Okun gösterdiği yöne doğru üç ile ikiyi çarptık. Sonuç altıyı bulduk. Ve ne yapıyoruz? altının altına götürüyoruz. Evet, şimdi de bölünen sayıdan ne yapıyoruz çocuklar? altıyı altıdan çıkarma işlemiyle sonucu, farkı buluyoruz. Evet, altıdan altıyı çıkartma çizgisiyle çıkartarak altı tane parmağımızı açalım. altı tanesini de kapatalım. Kaç tane kaldı? Evet, evet, buldunuz, süpersiniz. Hiç parmağımız kalmadı değil mi? altı tane parmağımızı açtık. altı tanesini kapatınca kaç kaldı farkımız? Sıfır. Evet, süpersiniz. Bu kadar kolaydı işte. Bölme işlemini başardınız. Sizinle gurur duyuyorum. Süpersiniz güzel çocuklar.